O yazımda da belirtmiştim yani bu Sisi güvenilmez diye.
Ben sana bir sorum var. Benim sana bir sorum var.
Abi süremiz bitti, kapanacak şimdi.
Peki sen Mossad seni takip etmiyor mu sanıyorsun?
Hesapları kapatılıyor abi. Gitmez mi?
Beni niye yesin? Ben kimim ki abi?
Vallahi çünkü o yayınladığın isimler, telefon numaraları, yerlerini filan belirttikten sonra eminim bunlar seni mercek altına almıştır yani.
<laughs> Bence de.
Abi Mossad belki bana bir şey yapmaz. Yapamaz belki ama bilmiyorum kim yapar ki yani başka. Onların adına başkaları bir şey yaparsa yapacak bir şey yok abi.
Zaten Türkiye'de de manyak çok. Mossad olması şart değil. Birinin <laughs> aleyhine bir şey söyle hemen başlarlar yani.
Abi bizim adı Muhammed olan, Abdullah olan Mossad'larımız var içeride abi.
Mustafa Efe Ünsal hatırlamıyor musunuz?
He,
Büyük Birlik Partisi'nde annesi de kendisi de görevliydi. İsmi Mustafa.
he.
Dün
www.tvturknet.